Evet, bugün tezgahımızda kuzudan gerdan, danadan pirzola, ciğer sarma, kuzu etinden enginar, bebek enginar. Burada kekikli kavurmamız var dana etinden. Acılı güveç bizim şampiyonumuz. Karnıyarığımız var. Dana kıyma kullanıyoruz. Ee, İzmir köftemiz var. O da dana kıymadandır. Kuzu haşlama. Burada fırında helvamız var. Lokum melhem diyoruz kendisine. Patlıcan kebabımız var. Pilavımızla çok övünüyoruz. Tane tane çok güzel pilav yapıyoruz. Bütün yemeklerimiz güzel gerçi. Efendim hoş geldiniz. Merhabalar. Kuzu tandırımız yağsız kuzu etidir. Löp löptür. Rize kavurma. Tamamen etin kendi suyu fırında pişiyor. Atom kokoreç her gün tezgahta. Ciğer sarmamız var. Ciğer sarmanın içeriğine ne diyoruz? Müşteri soruyor bu nedir? Ciğer sarma. Ya ne diyor? Bol ciğerli iç pilav diyoruz. Çökertme kebabımız yağsızdır etler.